<laughs> Evet. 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 Asuman kazandı. Asuman'a teşekkür ediyoruz. Şimdi biz bir ekip miyiz? Evet. Biz bir takım mıyız? Evet.
Çocuğu oyunla rehabilite etmek çok mümkün. Tabii devletimiz orada her psikologlarıyla, pedagoglarıyla, bütün şeyle orada. Fakat oyun çocuğu toparlamanın en önemli, en hızlı yöntemlerinden bir tanesidir. Ona o oyun imkanlarını verdiğiniz zaman o çocuklar inanılmaz bir şekilde düzelme yönünde eğilim gördük çocuklarda. Ve de o yoğunluğa da, yani onu gördükten sonra da daha çok yoğunluk vermeye başladık deprem bölgesine. Çünkü çocuğu oyunla rehabilite edebileceğimize inanıyorum ben. Allah inşallah böyle felaketler bize göstermesin de.
Açıkçası burası çok keyifli bir ortam. Deprem sonrası çocuk